Yavaş yavaş ayrılıyorum dünyadan. Önce saçlarım ayrılıyor bedenimden, sonra dişlerim, dökülen tırnaklarım ve derilerim. Gözlerimin altına yerleşiyor iyice yılların izleri, hiç yadırgamadan yerlerini. Önce sabahları uyanmak zorlaşıyor, uyanınca ayılmak, ense köküme aşık ağrılar. Başımı ne yana çevirsem burası benim diyor. Ağrı kesici takviyeleri artıyor. Tek derdim gece olunca yeniden uyumak için başımı yastığa koyunca yeterince alkol olmalı damarlarımda. Yavaş yavaş ayrılıyorum dünyadan. Kelimelere sığmıyor düşüncelerim. Önce onları bırakıyorum boş sayfalara. Sonra hayallerimi derin denizler atlasına. Okuyacaklar bir gün, paylaşacaklar hatta yavaş yavaş ayrıldığım hayatıma tanık olanlar. Sanrısına tutunuyorum olmasını istediklerimin. Kolumun altında defterim, dersine giriyorum. Yıllardır okumak isteyip de okuyamadığım üniversitenin. Saçlarım uzamış, yüzümü ayırıyor dünyadan yavaş yavaş. Bakışlarım donuklaşırken üzerimdeki gri paltom yakalarını kaldırmışım. Nereden çıktı bu soğuk? Titretiyor dişlerimi. Neresine düştüm hayatının, neresinde düş, ustura gerçekliğinde kesip attın beni.